Nerede bu adam ya? Vallahi adamı bulamıyorum şu an. Aha. Adasında bekliyor ya. Üf. Aa, bu sandık açılmamış. Güzel. Ya sen niye adanda bekliyorsun? Sandıkların dolmasını mı bekliyorsun? Niye bekliyorsun adamda? Evet, sandıkların dolmasını bekliyormuş. Ya bu mu yani? Taktiğin bu mu şu an? Bu mu yani? Bu kadar mısın sen? Bu mudur? Okla mı vuracaksın gelirken? Oo, güzel taktikmiş. Bayağı zeki bir insana benziyorsun sen. Beklenmeyecek şeyler bunlar. Gelsene oğlum. Euro 2013. 2013'lü. Ya maçı boş yere uzatıyorsun var ya. Aa, düştü sandım bir an var ya. Çok. Mm-mm. Düşsen ne kadar komik olacak biliyor musun? Wow. Gerçekten acayip feci bir oyundu ya. Çok zevk aldım oynarken gerçekten.